Evet sevgili Bi Yaşam'ın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Biz neredeyiz?
Bugün dokuz Aralık.
dokuz Aralık, evet. dokuz Aralık'ta Ege koyları. <laughs> Bizimkileri aldık, yürüyüşe geldik. Baba baba nasıl oynuyor? Hadi koşun lan. Yalnız Hera bayağı atik. Yani şaşırtıcı derecede Umay'a fake atıyor. Değil mi Erkan?
Olacak olacak daha yavru.
Aynen baba. <laughs> Gerçi Umay da yakal- yakalayınca taklaya getiriyor. Hera benim dibime dolaşma Hera. Tehlike, te tehlikenin üstüne üstüne geliyor. <laughs> Umay ile Hera'nın ne alıştırma turları. Rehabilitasyon mu denir?
Çete.
Uyum. <laughs> Neyse işte. Birbirlerine alıştırıyoruz. İkisi de dişi olduğu için ve Umay'ın karakteri az çok bildiğiniz için. Ama yine çabuk alıştılar değil mi?
Evet evet.
Yani beklediğimizden daha iyiler maşallah. Yani Hera aynen.
Yakında haraç kesmeye başlarlar bunlar. Çete.
Kumun yapısı çok değişik olmuş da bak dümdüz düzleşmiş böyle.
Muhtemelen su gelmiş buraya.
Aynen. Islak. Ama hala yumuşacık. Evet. dokuz Aralık iki bin yirmi bir. Türkiye saatiyle <laughs> saat kaç? O bir civarı. Şöyle karşıki koylara doğru gidelim. Evet dostlar, kumsalın ilerisine doğru geldiğimizde böyle topraktan kopup denize düşmüş ağaçlar görüyoruz. Dipleri açılmış hep. Değişik bir koku var, farkında mısın?
Evet.
Soğan gibi desen değil.
Değişik.
Bakalım ileride ne var. <laughs> Umay'ın en sevdiği yerler yumuşak kum, su, Hera. <laughs> Hera'nın üstüne gidiyor bak yine. <laughs> Dönüyor dolaşıyor, Hera'ya satışıyor. <laughs> Şşt, hayır, hayır. Hayır kızım. Tamam, kudurmak yok. <laughs> Hera ya garibim. <laughs> O da bakıyor sağa sola.
Merhaba. Gel.
Baba. <laughs> Oh, yattı yine suyun içine. İyi mi kızım böyle? Ehe. Aralıkta denize girilir mi?
Umay'ın keyfi gayet yerinde valla.
Umay sakın silkelenme böyle.
<laughs> Git git Erkan'ın yanında sen tam orada. Evet şimdi. <laughs> Silkelen kızım, silkelen. <laughs> Salak ya. Şimdi silkelenecek bak. Evet. Koş kızım, koş. Koş kızım. Koş. Koş. Erkan'ın yanında silkelen. Tam orada silkelen. Evet. Hadi silkelen kızım. Biraz daha yakında yapacaktın o işi. Umay kendine arkadaş buldu dostlar. <laughs> Bakalım ne yapacaklar. Evet dostlar. Umay'ın yeni arkadaşı. <laughs> Koklayacağım diye canı çıkıyor. <laughs> Ne oldu kızım? O da mı dişi? Bütün kızlar toplandılar burada. Ama bizim Eray'la birbirlerini koruyorlar. Güzel. Şimdi Sarıgerme plajının diğer kısmına doğru geçiyoruz aradan. Bu bizim kamp yaptığımız alana doğru. Şu arada işte o nehir var. Erkancığım da balıkları beslediğimiz yer. <laughs> Bugün de balık tutalım dedik ama yemimiz yok. Buralarda midye falan da oluşmadığı için midye de takamıyoruz. Ama teke meke belki vardır. Hop Umay dur çekme. Şimdi insanlar var diye bağladık bizimkileri. Korkutmayalım diye. Şöyle burası da bir yarımada daha. Erkan'a dedim çıkalım ama ne yapacağız orada dedi. <laughs> Nasıl ispiyonluyorum ben? <laughs> Sen bunu korktu korktu. Şu işte dağın üstüne bir çıksak güzel olur.
Korktu gelmiyor.
Güzel oyuntular var. Ne oldu kız? Şş, gel buraya.
Yürüyün belki görür alışır.
Hadi gel. Gel. Burası nehir. İşte buradan denize birleşiyor. Umay da yatıyor. Kalk kızım. Şuraya da bir tırmanayım bir gün. <laughs> Aa, kedi, kedi de denk geldi. <laughs> Kedi tuttu.
Denize mi giriyor insanlar? Vallahi denize giriyor.
Vallahi. Hayır. Hayır. Hadi yürü kızım. Yürü. Aferin kızım. <laughs>
Bizimki baktı geçti. Öğren kızım öğren.
Evet dostlar. Bak Umay hemen buldu tatlı suyu. Yattı oradan içiyor. Oh afiyet olsun kızım.
Biliyorsun bu işi. Hera sen de iç kız. Nasıl ayırt ediyor acaba tuzlu mu tatlı mı oldu? Tadına
Bakıyor bakıyor.
denize işte denize ondan kavgalı zaten. Denizden bir ke- içmeye çalıştı. Tuzlu gelince <laughs> sinir oldu denize. Her denizi gördüğünde dalgayı <laughs> kavga ediyor.
Hera iç hadi kızım sen de.
Bakalım Hera da gidecek mi? Aa, o da gidiyor. Aa, o da ufak yerine iç. Heh. Allah suyun en güzelini içiyorsunuz ha. Helal olsun. Oh, afiyet olsun.
Çünkü de öğreniyor.
Aynen. Güzel oryantasyon oldu ya ona da.
Evet evet.
Bak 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 <laughs> iyice giriyor cesaret aldıkça.
Şey şey giderler şimdi.
<laughs> Hadi bakalım merdiven seansı.
Hadi Hera şimdi merdivenden çıkıyor.
Yürüyün. Hadi. Hadi ben önden geleyim. Hadi. Hadi Hera gel. Gel. Hadi kızım yürü. Yürü kızım. Geliyor mu? Nerede? Su mu içiyor hala? <laughs> Kız oradan geçiş yok. Yüzerek mi geçeceksin karşıya? Ne bak hadi gel, koş gel. Koş gel. Aferin. Gel buraya gel. Bu hala alttan geçmenin peşinde. Kızım oradan değil. Heh, oradan aferin. Gel. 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 Gel salak gel. <laughs> Hareketleri görmen lazım. Gel. Gel. Aferin. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Hera'nın ilk kez merdivende tanışması. Çıkıyor çıkıyor geliyor. Ama tipini görmen lazım. Neyse videoda izlersin artık. Gel. Aferin. Aferin. Aferin sana. Hadi gel. Hadi. Bu arada dostlar ben Milliyet'te yayınlanan röportajımdan bahsettim mi size? Bahsetmedim değil mi? Buradan Gonca Odabaş'a da selam olsun. Bir röportaj yaptık. Milliyet'te yayınlandı. Linkini videonun açıklamalar bölümüne bırakırım. Okumak isteyenler oradan ulaşabilirler. Dedikten sonra gidiyoruz. Hera iyice kendine özgüveni geldi. Güzel. Umay da Erkan'ın yanında birbirlerine olan ilişkiler de gelişti. Güzel oldu. Verimli bir gün geçiriyoruz dostlar. Ama bak oradan güneşten buraya geçince böyle bir serinlik, bir, bir güzellik oluşuyor. Bugün şaka maka bayağı sıcak. Hatta bakalım şuradan kaç derece? Şu an yirmi yedi derece. Aralığın dokuzu dediğim gibi. Güzel zamanlar be.
Bu arada tanıyıp gelen takipçilerimize de selam olsun. Oturup çay kahve içiyorduk Erkan'la. İki muhabbet ettik. Onlar da Dalaman'da yaşıyorlarmış. O köyce, Köyceğiz'e taşınacaklarmış. Köyceğiz'de gerçi fiyatlar uçtu. Her yerde uçtu da. Orada ekstra uçtu. İnşallah istedikleri gibi bir yer bulurlar. Evet. Biz plaja geri döndük. Sandalyelerimizi atarız şöyle denize doğru. Biraz dinleniriz. Yine üç beş kilometre yürümüşüzdür. İyi geldi be. Umarım size de iyi geliyordur dostlar. En azından bu anlardan buradaymış gibi, kendi gözünüzden geziyormuş gibi size aktarmaya çalışıyorum durumları. Bu arada buraya kurulu otelleri de göstereyim. Yani otel yaparsın da niye bu renk yaparsın? <laughs> O da ayrı mevzu. Neyse. Buranın bir de yine hüzünlü bir hikayesi var. Antik şehrin üstüne kurulan bölgeler daha koruma altına alınmadan, hiç kazısı yapılmadan direkt inşaatlara başlanıp üzeri kapatılan birçok tarihi örtbas eden yerler. Tabii böyle olaylar içimizi burkuyor. Çünkü kim bilir hangi medeniyetler yaşadı, ne oldu, ne bitti şu an. Şu an dediğim önümüzdeki yüz yıl, beş yüz yıl boyunca da <laughs> öğrenilmeyecek. Üstüne bir de bu oteller ilerleyen zamanlarda yıkıntıları oluşacak. Üst üste katmanlar böyle oluşuyor. Haliyle tarihe daha, geçmiş tarihe ulaşmak ondan zorlaşıyor. Aha, adaletsiz dünya. Bugün adaleti getireceğiz be. Oo sevgili bi yaşam Soner abim, nasılsın?
İyiyim, senden ne haber?
Nasıl açtım telefonu, hemen girdim içeri.
Alışığım.
<laughs>
<laughs> İlk defa değil.
Evet, nasılsın abim, iyisin?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz gençler?
İyi. Biz de kumsalda bir video başlattık. Devamında nerede ne olacağımızı dedim, tespit etmek amacıyla göstereyim dedim.
İyi ettin, iyi ettin kardeşim. Hayat size güzel.
Nasıl gidiyor abim, iyisin? Hayat güzel ya, hepimize güzel olsun be.
Değil mi?
He.
Günlerdir eve kapalıydık abi, bırak bir gün çıkalım.
Adam hakikaten çalışıyor, hunharca çalışıyor.
İyi ettiniz, iyi. Zaten rahat
Olsun abi. Evde kapanıp iş yapıyoruz, ekmek parası.
<laughs> Değil mi?
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Hepimiz, hepimiz.
<laughs> Sen ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi, devam. Eğlenmeye, eğlendirmeye devam ediyoruz.
Aynen. Dalaman Game Box. Bakın şıkır şıkır ortam. Gelin. Biz şimdi pazara gideceğiz. Görüşürüz dostlar. Ve nereye geldik dostlar? Dalaman pazarına geldik. Bugün Perşembe günlerden.
Erkancığım pazardan bir şeyler alacak. Bir şey alacaksın canım benim.
Mandalina'ya para vereceğim bu bölgede yaşayıp.
Harbiden ha. Oğlum yolda seksen tane mandalina ağacı var. Yerlere dökülmüş diye toplamıyoruz.
Portakal var hep, limon var, mandalina yok çok.
Mandalina var bak, Mergenli aşı koyuna doğru gidelim dedim. Bir sürü mandalina vardı orada. Ben motorla taşıyamıyorum.
Hadi.
Arabayla gidelim dedim. Yok gitmeyelim, Sarıgerme'ye gidelim. Gerçi olsun. Orada da başka deneyimlerimiz oldu. <laughs>
İşin gücün fantezi.
Ben de biraz patates soğan alayım. Ne kadarmış patates? altı lira mı olmuş? Ay maşallah. Sarı patates, güzel patates ama. Tolgacığım ne yapıyor acaba? Tezgah açıyor mu hala ya? Haberin var mı?
Açmıyorum demişler.
Tolga'yı da bir tezgahta ziyaret edemedik. Tolga'ya selam olsun buradan, Tolga Yalçın'a. <laughs> Oğlum kabakların olmuş. Kabaklar mutasyon geçirmiş. Böyle gidiyoruz dostlar. Akşam pazarı. Ucuzluğa girmiş midir? Hadi birkaç fiyat göstereyim diyeceğim de. Temel ihtiyaç ürünleri yok şuradan. Fıstık fındık göstereyim. yirmi lira karnabahar var, yedi lira. üç liraya turşuluk salatalık var. Yine karnabahar var. Havuç var. Ayva var beş liraya. Havuç var dört liraya. Al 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 al. O ne, ıspanak mı marul mu? beş lira mı on lira mı ne yazdığı da belli değil. Ayva var beş lira. Ayvanın fiyatını öğrendik beş lira. Havuç dört lira. Muz burada çok ucuz diyorlar Erkan Sava. Ne, ne diyorsun?
sekiz lira gayet güzel yerli muz. Buyur abi.
Bir demet de bana seçsene. Niye, <laughs> niye bana küçükleri seçiyorsun?
Herkese ihtiyacı olduğuna göre.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Vereyim bunu.
İyi iyi.
Bunu da arkadaş var.
Tamam, düşen bizden değil, sen onu ayır. <laughs> Avokado var. Biz alalım şunu da devam ederiz dostlar. Muz aldık. <laughs> Yerli muz sekiz lira. Bir ara beş liraya düşmüştü sanki.
Sen kayıtta mıydın hala?
Ben bir de patates soğan aldım mı tamamdır da bu, bu patates soğanlar pek iyi değil. iki liraya kırmızı soğan, iki buçuk liraya normal soğan var ama biz biliyorsunuz etikete, yani etiketten ziyade dış görünüşe önem veriyoruz. Belki içi güzeldir ama şu ilk girişte gördüğümüz patates soğancı güzel. Orayı sevdim. Bakalım burada yeşillikler ne var? sekiz lira, beş lira kabak, altı lira patlıcan.
dokuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Dalaman Pazar Fiyatları. Burada ne var? dört lira domates. Bu da domates gibi. Yani domates gibi diyorum, domatese <laughs> benzemiyorlar. Burada ne var? Bak üç liraya var pembe domates. beş liraya böyle dallı domates. üç liraya normal domates. iki buçuk liraya biraz daha <laughs> normal domates. Üzüm müzüm var. Ayva var. Elma var. Portakal, mandalina zaten çok var. Şimdi gidip burada da mandalinaya para verirsek ayıp be kanka. Bu dönem öyle bir şey ki dostlar, turunç durumunda hani bahçeler duruyor. Özellikle limonlar o kadar para etmiyor ki. Yere dökülüyor, ziyan oluyor. Zaten pazarda limon göremiyorum ben. <laughs>
Zaten çok yok.
Ya zaten olmasın. Lan çünkü o kadar ziyan oluyor ki bahçelerde. seksen kuruşa elli kuruşa kadar düştü kilosu. Ve ona rağmen satılmıyor. Bizim bahçe hala toplanmadı mesela. Aa, burada baharatlar var. Oo, bayağı bir şeyler var. Sen ne alıyorsun? İsot mu?
Isotla sumak alacağım.
Ben varım isot.
Az daha koy. Tamam, bir de o kadar da sumak verirsen.
<laughs> Ama güzel tezgah valla, değil mi? Düzenli.
On numara.
Bir sürü şey de var. Şunlar ne top top olanlar? Ne yazıyor üstünde?
Muskat.
Ya çıt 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 ufak rendeyle rendeleniyor.
Az daha koyarsan o da tamam.
Kokteyllerde güzel oluyor muskat. Ben sana hala kokteyl yapmadım değil mi?
Hep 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 havasını hep hep.
Ne havasın? Yap dediğimde yapmadın mı? Kuntislik yapma. <laughs> Bakalım başka burada doğal ürünler var. Yağlar var. Kaynatabilecek otlar var. Var işte dostlar. Güzel tezgah ama yani pazarda beğendiğim, yani en beğendiğim tezgahlardan bir tanesi. Hatta bunu kapak resmi yapayım mı? Hmm. Burada kavun var. Nereye gidiyoruz? Burada da patates bak beş lira, soğan iki buçuk lira. Buradan mı alsak? Neyse oradaki patates. Sen ne alacaksın başka kanka?
Kırmızı soğan alacağım.
Kırmızı soğan vardı orada, tipleri çok kayıktı.
Beğenmedim onu.
Ben de beğenmedim. Sen sumak mumak da aldın, hayırdır? Kebap mı yapıyorsun?
Yapalım be ya.
Ee?
Etimizi de aldık, yapalım değil mi?
Oo, yapıştır, yakışır. Bu akşam ne yiyeceğiz?
Güzel.
Cumartesi kebap yapayım sana.
Bak benim evde daha fırında yemek duruyor. Pilavım da var. Gidelim onları bitirelim. Bugün de yemezsek taklaya gelecek.
Bak şu teyze de şey yapıyor. Mısır unundan gözleme yapıyor. On numara. Arkadaki teyze.
He, gördüm de. Şu an işte oraya odaklanmak istemiyorum. Elimizdeki şeyleri <laughs> tüketeyim diyorum istiyorum. Buradan alalım bak, buradaki soğan patates güzel.
Al ben kırmızı soğan alacağım.
He?
Kırmızı soğan alacağım ben. Sen al beğendiysen.
Bizim ama tezgah bir yan taraftaydı sanki. Orada kırmızı soğan var mıydı?
Ne var ya?
Ben normal soğan alacağım, kuru soğan da. Ha şu tezgahtı galiba. Şöyle gidelim. Ha bak kırmızı soğan var ha. Tamam dostlar, ben de buradan alışveriş yapayım. Bak orada da var soğanlar. Ve evet, pazar gezimize devam ediyoruz. Ben patates soğanı da aldım. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Ha, şimdilik yeter bunlar. Başka ne alacağım? Beyaz peynir alabilirim ama. Aha, normal şartlarda kahvaltı etmiyorum ben. Sevdiceğim olunca ediyordum ama. O da bana triplerde. <laughs> Ne yapacağız Erkancığım?
Hayırlısı be gülüm.
<laughs> Allah ya. Hakikaten hayırlısı. Her şeyin hayırlısı. Ne diyeyim dostlar. Kestane var. Sobanda kestaneci neyse sobayı kur da ondan sonra kestane aldırırım ben sana. <laughs> Giderken sobaya bakacağız mı?
Alalım kestaneye.
Ne yapacağız? Sen başka bir şey alacak mısın? Bak hemen kestaneye gitti onu. Şimdi de ya da şimdi istiyorsun ha. Bak közmatik de var orada, tadına da bak istersen.
Hazır yirmi beş çıkardım.
Kaç lira kilosu?
elli.
elli mi? Kestane.
Mesela elli, altmış, yetmiş.
Vallahi abi her şey çok pahalandı. Biz biz Bursalıyız. Uludağ'dan çok topluyorduk kestane de. Buralarda çok yok. Nereden geliyor sana kestane?
Manisa Sarıgöl'den.
Manisa'dan.
Yaylalardan.
Aynen abi. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. <laughs> Şimdi tıkanır mıyız? Atalım birer tane tatlı hadi. Enerji verir, güç verir. Hadi birer tane atalım bar tatlı. Dostlar görüşürüz. Şimdi dostlar tam benlik bir ev göstereceğim size. Şu sola dönelim. Hemen. Heh, bakın tam karşıda. Tam boyu boyuma. <laughs> Boyu boyuma.
Buradan değil mi?
Bak burası aynen. Bak tam benlik değil mi? On numara. <laughs> Ne diyorsun Erkan Sabah?
Valla Notre Dame'ın kamburu gibi gezersin.
Kafadan yazlık delikler açarız. <laughs> Çatıda. Zaten çatı matı bir şey kalmamış da. Biz artık evimize doğru dönelim buradan. Pazarımıza da düzdük. Sahile de gittik. Yürüyüşümüzü yaptık. Acık koştuk, eğlendik, güldük falan derken bir bölümün daha sonuna gelelim artık yavaş yavaş. Değil mi? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.